Merhabalar, ben Sevde İsteyin, profesyonel yaşam ve yönetici koçluğu yapıyorum. Hafta içi çarşamba günü on sekiz sıfır sıfırda kişisel gelişim, kariyer, ilişkiler ve hayata dair videolarımı sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Bu kişisel gelişim yolculuğuma ortak olmak ve benimle birlikte gelişmek isterseniz kanalıma hemen abone olabilirsiniz. Bununla birlikte günlük paylaşımlarımı takip etmek ve hakkımda daha detaylı bilgilere ulaşmak için sosyal medya hesaplarımdan bana her daim ulaşabilir ve beni takip edebilirsiniz. Bu videoya denk geldiyseniz sıkı durun. Özgüvensizlik dediğimiz zaman hepimiz kendimize şöyle bir dönüp bakıyoruz. Bu video hepimize özgüvensizlik konusuyla ilgili altında yatan sebepleri anlamak ve kendimizi beslemek için fayda sağlayacak diye düşünüyorum. Altında yatan sebepleri anlamak istiyorsak öncelikle iki konuya odaklanacağız. Birincisi, çocukluk çağında ailemizin yaşımıza uygun şekilde bize verdiği sorumluluklar ve bu sorumluluklar karşısında onların bize duyarlı olması, bizi görmeleri, hatta onaylamaları bizim özgüvenimizi oldukça besliyor. Madem onaylanılmak bizi bu kadar besliyor, bunlara uygun ve paralel deneyimler yaşamadıysak maalesef özgüvenimizi besleyecek davranışları kendi ailemizde bulamamış ve kendi özgüven duygumuza yeşertecek alan bulamamış oluyoruz. Dolayısıyla bizi besleyecek bu yaklaşımları öncelikle ailemizden aldığımızın farkına varacağız. E eğer ailemden almadıysam o zaman ben özgüvensiz olarak mı hayatıma devam edeceğim? Tabii ki hayır. Ama biz gelin ikinci nedene de bir göz atalım. İkinci neden, gelişimsel süreçte bize eşlik eden yakın çevremiz, eğitim hayatımız, sosyal yaşantımız ve profesyonel yaşantımız şeklinde devam ediyor. Özgüvensizliğimizin sebebi gelişimsel sürece dayanıyorsa burada odaklanmamız gereken şey ilişkilerimiz. İlişkilerimizde insanlar bize nasıl yaklaşıyorlar? Onlar bizi eleştiriyorlar mı? Yaptığımız davranışı onaylıyorlar mı? Bizi takdir mi ediyorlar? Bizi aşağıya mı çekmeye çalışıyorlar? Cümleler sadece bizi yermek için mi, övmek için mi? Eğer biz her şeyi, her konuşmayı ve her eleştiriyi olumsuz tarafından alıyorsak bilin ki gelişimsel süreçte de maalesef özgüvenimizi olumsuz anlamda besleyecek fırsatlar yaratmış oluyoruz. Özgüven dediğimiz şey olaylar karşısında sorumluluk aldığımızda yapabileceğimize dair olan inancımız ve güven duygumuzdur. Eğer biz bu güven duygusunu ve inancı kendimizde görmüyorsak işte o zaman bir problem var demektir. Bizler sosyal çevremizdeki eleştirileri çok fazla duyup ilgi, onay ve takdiri yok saymaya başlıyorsak bilin ki özgüvensizlik yollarında emin adımlarla ilerliyoruz demektir. Takdir edilmek, onaylanmak, insanlar tarafından bir aferin almak bu kadar bizim için önemliyken neden eleştirilere bu kadar fazla kulak veren tarafız?
Neden? Evet, ben bunu yapamam. Evet, bu sorumluluğu alamam. Alırsam altından kalkamam. Evet, beni takdir ettiler ama ben buna layık değilim cümlelerini zihnimizde çok fazla duyuyorsak maalesef kendimiz için olumlu bir şey yapmamış oluyoruz. Çünkü düşüncelerimiz bizi istemediğimiz şekilde olumsuz duygulara itebilir. Bununla ilgili limitleyen inançlarımız olabilir. Ve biz bunları seanslarda birçok kez yaptığımız transaksiyonel analiz ya da değer çalışması ya da güçlü yönlerine çalışmalar üzerine tamamen özgüvenli bir şekilde ilerletmeye özen gösteriyoruz. Ancak konu bu kadar içimizdeyken ben bunu videoyla sizlere de sunmak istedim. Bir de özgüvensiz kişiler aslında içinde bulundukları o özgüvensizlik durumu hissi halinde başardıkları bir şeyle ilgili övgü almaktan da kaçınırlar. Çünkü övgü aldıklarında çok daha fazlası beklenir onlar için insanlar tarafından. Ancak onlar daha fazla beklentiyi karşılayamayacaklarına dair inandıkları için bu övgüyü de istemezler. Yani insanlar beni görmesin, duymasın. Ben olduğum halimle kalayım ve yaşayayım. Bana yaklaşmasın. Ancak bunlar maalesef bizim özgüvenimizi beslemeyen yaklaşımlar. Bir danışanım bana şöyle söylemişti. İnsanlar beni çok fazla eleştiriyorlar ve bu kadar eleştiri karşısında ben artık onları duymamayı tercih ettim. Yani bu eleştirileri artık duymuyorum. E güzel bir yöntem. Neden? Seni aşağı çeken bu olumsuz duygulara karşı ya da bu olumsuz düşüncelere karşı kısmi sağır olmak her zaman iyidir. Bunu hep söylüyoruz videolarımızda. Ancak eğer bizde bu eleştiriler tamamen bizim için yapıcıysa ve bizi geliştirmeye odaklıysa o zaman bu sağır olma durumu bizim özgüvensizliğimizle biraz ilişkili olabilir. Çünkü kimi zaman insanlara karşı da duyarlı olmalıyız ki onları kendimizin karşısında bir ayna kabul etmeliyiz. Yani kendimizi geliştirmek için o eleştirileri bir fırsat olarak kabul etmeliyiz.
Peki Sevde, genel anlamda özgüven sahibi olsam da bazı konularda yeterince bilgi sahibi değilsem kendimi özgüvensiz hissedebiliyorum. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Hı hı. Evet, her zaman emin olmak isteriz her şeyle ilgili. En azından bir konu varsa, bir tecrübe yaşanacaksa onunla ilgili hakim olmak isteriz. Her şeyin en iyisi olsun, mükemmeli olsun ki biz hiçbir zaman insanların gözünde düşmeyelim, bizle alay etmesinler, bizi küçük düşürmesinler, yaptığımız şeyle ilgili utanç duymayalım, emin olalım. Ancak böyle bir şey yok arkadaşlar. Karşımızdaki insanlar da bizden çok daha fazlasını bilmiyorlar. Herkesin bildiği kendine. Einstein'ın dediği gibi bilgi sınırlıdır, hayal gücü sınırsız. O yüzden insanları ben bu kadarını biliyorum, daha iyisini bilmeliyim, o zamana kadar susmalıyım, kendimi geliştirdikten sonra herkese bilgimi vermeliyim diye bir gerçek yok. Bildiklerinizi sunun. Mutlaka karşı tarafın alacağı bir şey vardır.
Önemli olan işte bu yeterince bilmiyorum düşüncesi. Henüz yeterince bilmiyorum ama üstünde çalıştıkça kendimi çok daha fazla geliştireceğim düşüncesi sizi de besleyecektir.
O bahsettiğin dil kalıplarına çok benziyor o zaman. Dil kalıplarımızı değiştirmeliyiz diyordun ya bir önceki videolarda.
Her zaman afirmasyonlar bizi güçlendirir. Çünkü zaten güçlü yönlere sahibiz. Bizim bazı parçalarımız diğer insanlara göre çok daha fazla parlatılmış, çok daha fazla güçlendirilmiştir. Biz bu güçlü yönleri kendi iletişimimizde, kendi sosyal alanlarımızda kullanamayacaksak, hatta hayatın farklı deneyimlerinde onlara başvurmayacak, onları bir enstrüman gibi hayata geçirmeyeceksek, o zaman neden kendimizi bu kadar yıpratıyoruz ki? Bunlar bu kadar gelişmişse bunlar kullanılmak için var. Ve biz de bunları kendimize yaptığımız o güzel afirmasyonlarla, olumlamalar ve güzel düşüncelerle, yani burada her şey güzel, her şey çok iyi değil. Hayır, benim güçlü yönlerim bana yeter ve ben bu güçlü yönleri hayatımın her kademesinde kullanabilirim mantığıyla kendi özgüvenimizi güçlendiriyor olacağız. Evet, bugün özgüven konusunun nedenini anlamak üzere çalıştık. Lütfen bana ben bunların hepsini biliyorum demeyin. Bilmek yetmez. Hayatımıza ne kadar geçiriyoruz? Bu video senin bunları hayata geçirmen için çok önemli bir neden olacak. Sen de hayata geçirirsen en az senin kadar ben de mutlu olmuş olacağım. Ne dedik? Bilmek ve hayata geçirmek farklı şeylerdir. O zaman bu özgüven konusunda nedenlerimizi anlamak için size bir sebep daha. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Beni lütfen kendinize saklamayın, sevdiklerinizle paylaşın. Görüşmek üzere.